Herkese iyi akşamlar. Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına. Gel. Antep'ten gelmiş küçük kardeşlerimiz. Bizleri sosyal medyadan izleyip gelmişler. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın abicim?
İyiyim.
Sen de hoş geldin.
Onunla.
Bu tarafa gel, bu tarafa. Bu daha çok konuşkan. Evet, sendeyiz kral. Daha yeni bülbül gibi ötürdün.
Ee,
Şimdi söyle bak.
şimdi Antep'ten geldim senin yanında şır, şırdanlı yiyeceğiz.
Tamam.
Ee, bumbarınız güzeldi, yedim.
Şimdi mumbarımızı yedin mi?
Evet.
Lezzetli miydi? Bir tane benim, benim elimden ye bakın bir tane de.
Evet.
Allah Allah. Öyle bak. Nasıl giderse ağzına
Nasıl giderse ağzına çok güzel.
öyle gider boğazına. Hop. Bir de bir şuradan ısır bakayım şöyle bir. Dur.
Yedim.
Ne haber Salih? Nasıl, güzel mi, lezzetli mi?
Hı hı.
Herkesi nereye bekliyoruz?
Güzeldi, onu soruyorum.
Afiyet olsun. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.